Hangisiyle başlayayım? Ruhi Çenet mi, Uras mı? Hadi Ruhi Çenet'le başlayalım. Neymiş Uras? Kaliforniya. Sokak isimlerinin, elektriğin ve suyun bulunmadığı, bedava ve kuralsız yaşanabilen Slap City'ye doğru yola çıktık. İlk durağımız Slap City. Bir günü tutmuyorum, buradayız. Kanunda yok ya, amına koyayım. Bir ona gir, Benim Birkaç kilometre uzağında bulunan, kaderine terk edilmiş City. Aa, bunu Rigrat'a modellemek lazım baba. Çok güzelmiş. İçine bir loot. Salton Sea. Aslında koca bir tuz gölü. Boyutundan dolayı denizden denmiş. Buranın özelliği kum olarak gördüğünüz yerler aslında balıklara ait kalıntılarla oluşuyor. Nasıl oluyor lan o? Bakın bunların hepsi balık ölümlerine ait kalıntılar. Yani şu gördüğünüz kumsal bunlarla kaynıyor. Çekilen gölü buradaki kazıklarla ölçmeye çalışmışlar. Fakat nafile burayı hayata döndüremiyorlar. Çünkü burası bir toksik alan. Kuruyan gölün içinde sizin Artan tuz oranı ile birlikte balıklar dolayısıyla onları yemeye çalışan kuşlar da burada hayatını kaybetmiş. 1950'lerde burası popüler bir tatil destinasyonuymuş. Terk edilmiş oteller, terk edilmiş... Bak kurutmuşsunuz amına koyayım kurutmuşsunuz görüyor musun? Tatil evleriyle dolu bugün ise bir mezarlık. Slap City'de insanlar ABD'nin en zengin eyaleti Kaliforniya'da seferet içinde yaşıyorlar. ABD 2. Dünya Savaşı'nda askeri üs olarak kullandığı bu alanı <laughs> terk edip kapattığında geriye sadece hurdalar ve beton levhalar kaldı. Daha sonra bölgenin adı beton levhalar şehri anlamına gelen Slap City oldu ve Amerika'nın farklı noktalarından evsizleri ya da macera perestleri kendine çekti. Levhalar dışında devlete ait bir iz kalmayan bu yerde kaos hakim. Bölgenin nüfusu Oğlum bu ne lan? Şimdi burada biz polisi aradığımızda gelmiyor mu polis buraya? Bu mudur yani? Mevsimsel şartlara göre değişiyor. Soğuk yerlerden gelen ve snowbirds olarak adlandırılan kampçılar ile nüfus kış aylarında 2000'e kadar çıkıyor. Yazın 50 dereceyi aşan sıcaklıklarda ise herkes burada mücadele edemiyor. Nüfus 150'ye kadar... Kömür isli, yani isli sevişme ortamı arkadaşlar burası. Cover yaptım dinler misin? Durun oğlum bir video izleyip sikeceğim coverınızı ya. Bir durun ya. Düşüyor. Hello. Where are you? I don't see you. You don't see me? Let me return back if I can see you. Yeah, I, I see you at the end of the road. Hello! My name is Rui. Rui? Yeah. I'm Zachary. I've been in like a, um, a horrible position in my life right now. Um, yeah. They stole my cat. I've oh. been in like severe depression for like two weeks. You were using this before they burnt it, right? Yeah, it was motorhome. It was fresh and clean. I mean, it was nice. I just bought that truck about four months ago. They've already broken my tail lights. They've already flattened some tires. Really? Yeah, and and burnt two of my seats with a goddamn lighter for some reason. These people are sick in the head. Yeah. I don't like them. I, I really just like really don't like these people. are you do da fitfalan? Ah, Sağlam, film karakteri gibi herif. Burada insanlar birbirlerine ya da başkalarının eşyalarına hiç umursamadan zarar verebiliyor. Bilmediğimiz bir nedenden dolayı Zachary'nin karavanı yakılmış, içinde yaşamak için yeni aldığı arabasına zarar verilmiş ve duygusal bir yakınlık hissettiği kedisi çalınmış. 20 yıl. That's kind of where I stopped being. Dayı değil abi, adam senden genç. Kaç Almost. This oh. is your spot for five years, right? Like. Yeah, I, I built this, all this. I ripped these out hmm. of the ground. Do you have real friends here? No. And I mean, these people have just been horrible to me. And they've been spreading rumors about me. When do you usually get up and hmm. or, uh, sleep? Oh, pardon, uh, anymore, pardon. Else, whenever. Herhangi bir toprak sahibi olmayan, kimisi evsiz, kimisi işsiz pek çok insan buraya bir yasal denetim olmadığı için kendi evini inşa etmeye geliyor. İnsanlar temiz suya plastik su depolarından erişiyor. İmkanı olanlarsa elektriklerini güneş panellerinden elde ediyor. Ancak bir kanalizasyon sistemi yok, çöpler toplanmıyor. Bir polis departmanı gibi herhangi bir kamu hizmeti buraya tahsis edilmemiş. Ülkenin her sokağına hizmet sağlayan ABD posta idaresinin dahi buraya gelmemesi buranın sistemin dışında kaldığını gösteren Bir diğer how do you... Uh, they took all my tools though. They yeah. took all my shit. H how do you provide yourself an income? Like, what do you do? I don't, man. Yeah. So, uh, how can you buy? I thought about... I thought about selling my awesome salts. Yeah. You know? Scraping off my body slather. <inaudible> Summertime. Collecting all my sweat. Yeah. And then if I simmer it down, <laughs> Burada hiçbir gelire sahip olmayanlar ya çaresizliğe hapsoluyor ya da hırsızlığa başvuruyor. Zekeri hayatını bir çadırda, bir karavanda ya da bir karton parçasının içindeydi. Zeki abi. Ne geçiren ABD'deki yarım milyon evsizden sadece biri. Um, Kararsızlık ve paranoya belirtileri gösteren Zekeri ile birlikte Slap City'nin merkezine doğru bir keşfe çıkacağız. I'm gonna try to be happy with my water and my rice. I don't wanna go Content. I was just fine as I was. You guys are safe with me, I promise. Yeah, no problem, man. I got it. You guys me out, I'm sure. Oh, shit. I don't know what's going on here. Hani bir yandan da info veriyor ha. benimle donuna kadar alıyorum şu düşsene. Are you not allowed It says go. It says I can go. Yeah. Çölün orta yerinde hayatını iyileştirmeye çalışan nadir insanlardan biri olan David 6 yıldır Slab City'de yaşamakta. Güneş panelleri, karavanı, bahçesi, oturma alanı ve şöminesi var. Şehirdeki diğer herkes gibi kullandığı alanın bir tapusuna sahip değil. Burada yaşamak için vergi ödemiyor. Evolving... Haydi arkadaşlar hep beraber gidiyoruz. <laughs> Oğlum burayı var ya şehir... İnşa ederiz oğlum bak. iki ayda fena yaparız burayı, net. Bunları da alırız yanımıza. Uh, place. Yayın mayın da açmayız ama ortada her gece buluşuruz sıra sıra bizim limon tayfayla. Toplanırsınız etrafta, uçururuz oğlum orayı. Like you know, Tabi lan toksik aynı mesela arada bir seç birini ortada tekme tokat 50-60 kişi sıralı dövme. Gidip eşkıya gibi her yeri yakalım. Bak niye yakıyorsun oğlum? Burada tatlı tatlı durabiliriz. Geldi our abi yakar herkesi diyenler. Abi de yüzde sizlik var. %15. TR de yüzde on abi. de söylemek lazım bence. Ayrı. Şu an dur konumuz o değil. Ne zaman gidiyoruz abi? İşte sıkıntı orada. <laughs> Şuraya varmakta <da gülüyor> bayağı bir zorluk çekeriz. Of the flower children, you know, yeah. that's what everybody is so kind to each other. One big thing that's really destroyed. Para kimden çıkacak? O iş kolay. Hepimiz ter testosteron. -test Parayı ne yaparız? Yaparız ya bir şeyler oğlum. Para ihtiyacımız yok. Yani bak önce bunları lootlayacağız. Bütün bu onları raidleyeceğiz bir kere. Yani etrafta daha önceden burada böyle işte tehdit unsuru kim varsa hepsini tokatlayacağız bunların. Sökeceğiz neleri varsa. Diyeceğiz ki kardeşim vaat veriyoruz size. Size daha iyisini yapacağız. Daha sonrasında işte bize yarım kilo işte vücut derisiyle veya tuzuyla ödeme yapacaksınız. Bunu bir iş haline getireceğiz. Bak mesela burada kötü maddeler, uyuşturucular falan varmış. Bunu yasaklıyoruz. Hep beraber. Bir grup mutlaka gece nöbetinde kalacak. Şu chatteki en iri kıyım adamları alacağız tamam mı? Bir dövüş akademisi. Kim daha iyi dövüyor, kim daha iyi sopa kullanıyor. İşte arada daha önce eğitim almışlar var mı? Ay silah yok. Silah gerek yok orada. Yumruklarımızı silah gibi yapacağız orada. İşte kadın izleyicilerimizin hepsi zaten onları böyle şey Amazon kadını gibi düşünün. Böyle motor yağıyla yüzleri falan böyle boyanmış. Kadın erkek mi belli değil. Ellerinde do it yourself yaylar. Lemuru da güvenliğin başına koyacağız. Sinek Serdar gibi o duracak orada böyle en ufak bir harekette raporu verecek. <laughs> Hepsi bikinili ne amına koyayım. Ya niye herkesi bikiniliye şu an giydirdin ki yani? Çok sıcaktır orası bu arada fena olmaz. The slabs is, um, ya da şöyle bir anlaşma yapalım hep beraber. Komple burada çıplaz. Herkes. Kimler varsa abi. Bak şey de olur biliyor musun? Hani böyle bir noktadan sonra terbiye yani vücuda ve beyne terbiye gider. Çok normal gelir insanlara. Tertemiz, kanalı hariç kanalı gerek yok, moral bozmasın onu. Do is they become schizophrenic? You see people walking around, you're talking to themselves, or, and they don't seem to get along with their uh, imaginary friend because they're yelling at them and screaming at them. <laughs> oh, and there's my rooster. <laughs> oh yeah. You live here with your wife? <laughs> No, I I all by myself. Wow, these are a lot of work. Like, yeah. yeah And but it's, uh, it's it's under construction mine. yet because yeah. right in the corner here uh, there's going to be a Baya kurulmuş da ya. Yeah, outdoor fireplace. Amerikalıların tweakers olarak adlandırdıkları bu grup buradaki tehlikenin temel nedeni. Rahatsız edici seviyede çıkarılan sesler, hırsızlık ve şiddet. Tüm bunlar bu distopik toplumu daha da karartıyor. The land is kind of free here. Free to use at least, right? Yeah, because we're squatters. Yeah. Bak, bu da iyi şerif so that attracts a lot of people here. And in is You've seen all the people living on the street? Yeah. And so I'm thinking, well, why, why are those people living in Los Angeles like that when they could you know, live out here in Los Angeles? Uh, if you're living on the street, tourists are walking. Yeah, right, they're looking down at yeah. people. Yeah. Have you ever felt homeless? And that's a curious question now. But I, I wonder, do you, so do you feel yourself as being homeless? Oh, no. I don't either. I don't either. We're brought ha bir de şey yasağı koyalım. Evet kendi yaptığımız hanelerin içerisinde bilgisayar yok arkadaşlar. Vardiyalarımız var sabah 8 akşam 6. 6'dan sonra bir tane kendimize ait gece kulübü. Yanında da bu yeni internet kafe tipleri var ya. İşte böyle atıyorum mesela 200 tane PC. Gaming Gen de söylesin. <laughs> yollarlar bize. Toplanıp orada toplu oyun oynuyoruz ve amacımız sadece işte serverlara girip toksiklemek. Öyle evinde telefon telefon yok oğlum ne telefonu. <laughs> Ay şifreyi çözmüş ya. Because you don't own anything. You only rent it until you're dead. what do you don't like about slacks people they go around during the daytime i call it shopping they're looking to see what they can come get during the night my mantra is i keep to myself and i mind my own business if you're an older person what you are is an easy victim do you carry a gun yeah. Have you ever witnessed a crime? I witnessed crimes against Toxic City! <laughs> myself, they threw Molotov cocktails at my house, and putting out the fire. Okay. People here, Out here at Slab City, they say, don't call the cops for anything because it's more likely, if you call the cops um, for something, more likely you're going to go to jail uh. than the perpetrator. What? I think that they're lazy. They, they don't want to bother looking for the perpetrator. They're going to arrest somebody. They want to keep these people here. Yeah, they, they, they uh, mm. keep the people of Slab City here. So slapstick'te dursunlar ki suç onun içinde dönsün diyor aslında bence bir noktada. Kağıt üzerinde burası Kaliforniya eyaleti kanunlarına bağlı. Ancak pratikte buradaki yanlışlıklar neredeyse her defasında cezasız kalıyor. Hiç yaşanmamış sayılarak üstü kapatılıyor. İnsanlar yasa dışı yaşam tarzları nedeniyle polisi aramıyorlar. Burada herkes kendini savunmayı bilmek zorunda. Ayrıca yakınlarda bulunan askeri üste ordu burada yaşayanları tamamen yok sayarak riskli denemelerini bu bölgede gerçekleştiriyor. Hayda. Halkın zarar görmesini ya da rahatsız olmasını umursamıyor. How often do they there? Oh, it was just yesterday the dogs got scared. So you'll hear it today, I'm sure. Sometimes it is so bad, you know, everything just shakes it. Arkadaşlar bir engel daha çıktı. <laughs> Götümüz yerse artık <laughs> ondan sorun değil abi. <laughs> Hallederiz ya bunun üzerine düşüneceğim. Sitedeki insanların da devletten hiçbir beklentisi yok. Hatta mevcut düzenlerinin bozulmaması için altyapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar. If they bring electricity out here and then just the Etrafta dolaşan yapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar yaşamı kolaylaştırmıyoruz. Kolaylaştırırsak eğer gizli elektrik hattı yapmamız lazım. Bunlar hep dışarıdan bakıldığı zaman harabe gözükmeli. Would just destroy the Etrafta dolaşan tekinsiz yüzler. O ne oğlum herif baltayla mı yürüyor, katanayla mı yürüyor? Ne zaman ne yapacağını kestirmek güç. Bu... Bunlar ayıklarız ya. Anlık çıkıp bir an böyle bam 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 hop yok et. Bu nedenle David arabasından benzin bile çalınmaması için arabayı güvenli bir şekilde duvara yakın ve paralel park etmeye çalıştığını söylüyor. Slab City'nin girişindeki Salvation Mountain'a yani kurtuluş tepesi... Oo, ne güzel yapmışlar lan. İsmindeki bir tepeye geldik. Leonard Knight isimli evsiz bir düşünür, bağışlar yoluyla topladığı binlerce kova dolusu boya ve samanla Tanrı sevgidir mesajını insanlara duyurabilmek için hayatının tam 30 senesini bu tepeyi oluşturmaya harcamış. Ve burayı yıkacağız. adadığı eseri 2002'de ABD tarafından ulusal hazine olarak kabul edilmiş. Buraya kocaman bir limon. Hep beraber. Günümüze Salvation Mountain'ı ziyaret eden birçok turist var. Let's go to internet cafe. Slap City'nin internet kafesindeyiz. Öncesinde farklı bir ait olan bu yeri artık Charlie işletiyor. İnsanlar burada kahve içiyor, telefonlarını şarj ediyor veya internete bağlanabiliyor. Ayrıca Charlie burada bisiklet tamirciliği yaparak Yok öyle bir şey dayı artık. gelir elde ediyor. I'm <laughs> here hiding from the police. Şaka yapıyormuş tam laf söyleyecek. It was against the law to be homeless in Phoenix. You know they arrested me for it. I've heard of this place. Ah, ne hayatlar var ya. Who takes care of the internet cafe? I take care of you. You collect okay. energy from solar panels and give service to people who live here. De, yeah, I got solar panels up there. Slapset'i de çölün ortasında olsaydınız. Baba, sınırsız su kaynağımız da var. Dere de, yeah, kenarı işte. Slapset'i bak, bunu kuruturuz lan biz bir ayda. Slapset'i <laughs> de çölün ortasında olsaydınız, internete bu kafeden ve oldukça düşük bir hızla erişecektiniz. Neyse ki bu videonun sponsoru Türknet, ülkemize eşsiz bir. In <laughs> Çok güzel bağlamışsın hadi adam. <laughs> On numara bağlanmış. <laughs> gün içerisinde paranızın tamam. Çok güzel bağlantılan. Ama iade ediliyor. Mikip etmeye devam edin. Dünya standartlarında internete sahip olmak. Olsa da Michael ağlıyordu. <laughs> Steal from me and shit. Shit man. is yeah. this. shit, man. It set my house on fire, <laughs> but I couldn't own a bike shop out there. I cussed people out too damn much. <laughs> and nobody would come to my bike shop. I'm just a hippie. I'm an addict, too. How did you end up here? I gave up, man. Honestly, I gave up. You gave up from society? I gave up. I, I quit my job. I worked at LAX, man. I quit my job. I let my house go and yeah. I just walked away. Burada kendine yalnız bir hayat kurmuş 80 yaşındaki Michael bizi görünce mutlu oluyor. Aa Michael çıktı bak harbiden. Are you, eight? Eight years. Are you alone? Yeah. Ve hemen yakın geçmişe ait bir fotoğraf albümünü gösteriyor. Bugün her ne kadar kötü yaşam koşulları buranın en belirgin yüzü olsa da bir zamanlar insanlar burada keyif alarak yaşamış. <laughs> olsa da bir zamanlar Dayı troll galiba ya. Alarak yaşamış. Ama <laughs> did you pay for? Amına kodum. 150 Yeah. Try to match up two holes. There you go. right. It won't take much wind to blow that one over. Why don't we go sit on the front porch? Uh, there's a place to sit. Yeah, yeah. Uh, but... I'm gonna go get my jacket, dude. Şderaltis Allan Oraya yerleştikten 30 sene, 40 sene sonra sen. You, if... Bak sürekli info veriyor bak. Ceketi var diyor ama bence yok mesela. Uğraştıracak bu şu uh, if... Abi dentist değil ben. Ya işte oğlum dentist aynısınız oğlum benim gözümde. <laughs> So you got to be careful and don't be naive and don't leave your stuff around. I left that the truck for one day and lost the radiator. Nice to meet you. Machine thing. Maybe I just wondered how many rocks have a collection. Michael'ın bize bowling toplarıyla oynadığı oyunu ve taş koleksiyonunu gösterdiği andaki heyecanı burada hayatın ne oh. kadar yalnızlaşabileceğini yansıtıyor. Slap City'de bambaşka bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları, kiliseleri, pansiyonları ya da kütüphane... All you need. Bambaşka bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları, kiliseleri... Is love. Liseleri, pansiyonları ya da kütüphaneleri dahi alışık olduğumuzun çok dışında. Burası da Slap City'nin kütüphanesi. Kütüphane. Boşlarla devam et. Biz de yine yaparız ama bir tane kitap olur böyle. Nutuk koymuşuz değil mi? Bir tane olur ya. Ne alakaysa. var? Yani aynı zamanda kart oyunları da bulunuyor. Burası anarşist kütüphane olarak tanımlanıyor. Bir üyelik kartına ihtiyaç duyulmuyor ve kitapların teslimi için bir tarih verilmiyor. Kitap almak isterseniz öylece alıp gidebilirsiniz. Buranın insanının sanatını icra ettiği yerdeyiz. East Jesus diyorlar buraya. Dışarıdan da çok fazla turist buraya geliyor ama sadece buraya geliyorlar. Slap City'nin içlerinde bu insanların yaşam alanlarına müdahale etmiyorlar. İnsanlar geri dönüştürülmüş materyallerden kullanılmayacak durumda olan... Oğlum çok değişik bir kafa bu arada ya. yakılmış arabalardan ve çamurdan kendi kalıplarına uygun birer sanat ortaya koymuşlar. Ucubeyi andıran heykeller, üst üste dizilmiş moloz yığınları ve ürkütücü koleksiyonlar... Oğlum, zat ruhunun adeta bir yansıması. Tekerleklerden yapılmış dev bir mamut, çölün ortasına yerleştirilmiş bir uçak ve Bebek kafalarıyla kaplı bir araba buranın ilgi çek... Altımıza sıçarız gece şurada. ...ken eserlerinden sadece birkaçı. Bak bak bak. Çalmışlardır. Bu Bak burayı Kordi yönetsin abi. Güzel olur. Kordi güzel yönetir burayı. Kafayı yer böyle. Gittiğimiz zaman görürüz böyle bakıyor bir şeye. 45 dakika. <gülüyor> <Gülüyor> Yeah, I'd drive over with your motorcycle and their flame throwers. I wanted to show you where they go to a party. Ne strange! Buradaki insanlar burada her cumartesi akşamları buluşup parti yapıyorlar. Şimdi biz de o partiye katılacağız. <laughs> Bu açık hava sahnesi konserlerin, gösterilerin ve her yıl gerçekleşen balonun yapıldığı yer. Bu sahnede kurallar ya da repertuar yok. Herkes istediği yönünü özgürce gösteriyor. İnsanlar ya çok... <laughs> hayal ettim şu an. <laughs> Kendim hayal ettim orada. Çılgınlar gibi tümörk yaparken çıplak. Onluk da parasızlıktan ya da gidecek bir yerleri olmadığı için iyinin ve kötünün birlikte var olduğu Slab City'deki bu tehlikeli ortamı sokakta bir karton parçası üzerinde yatmayı tercih ediyorlar. Dünyanın en zengin 10 ülkesinden biri olan ABD'de bugün en az 6 300 bin kişi hayatını sokaklarda sürdürüyor ve bu sayı her geçen yıl artıyor. Ülkedeki abartılı bireysellik anlayışı insanları yalnızlığa sürüklüyor. ABD'de 12 yaş ve üstü kişilerin yarısı yasa dışı bir maddeyi hayatında en az bir kere kullanmış. 2000 yılından bu yana doz aşımı nedeniyle 1 milyon insan hayatını kaybetmiş. Yaşamak için vergi ödemek istemeyen insanların oluşturduğu bu alternatif şehir, bazı ABD gerçeklerinin en iyi şekilde hissedildiği yerlerden biri. Amerikan rüyasına inançları kalmamış bu insanların kamp alanları, eğer ül ülkenin gidişatı değişmezse gelecekteki ABD şehirlerinin ücra köşeleri... Güzel video ha. Senin sahne var olduğunu, Türkiye'nin başında en güzel oyuncağını, Türkiye'nin YouTuber olduğunu biz bu ülkede çok materyalist gördük. Kendisi kaybeden adama çok üzüldüm, umarım bulur. Kimsenin girip çıkmadığı yerlere gidiyorsun ve onlara samimi davranıyorsun. Gerçekten bravo arkadaşlar ben de sizler birçok çok seni Rüya gibi Türkiye'den olmasın ama yeni... Yani her videonun altında full seni tekrar görmek güzel en kaliteli kanal kullanıyoruz falan saçmalıyorsun. Ne diyorsun oğlum? Güzel videoymuş harbiden. Ama bu hayali bir ara üzerinde kurgulayalım.